Ne oldu? Bir şey olmuş. Yiğit'e bir şey mi oldu? Vallahi emin değiliz ama Nihat Yiğit'in kafasına silah dayayıp onu götürmüşler ya. Ne? Ya Derya sen bir arasana Nihat'ı. Belki senin telefonunu açar. Hadi Derya bakma ara şu sevgilini lütfen. Ulaşılamıyor. Ya Ayme, kusura bakma ama sen bu net bilgiyi nereden öğrendin? Lan oğlum, sen de merak edeydi bunu mu buldun şimdi onca şeyin içinde? Abi bak, bizim bile bilmediğimiz bir toplantıda... ...sanki oradaymışsın gibi her şeyi biliyorsun kardeşim ya. E bırak da bir iki soru soralım artık. Bütün bunlar geçsin, hepinize zaten uzun uzun konuşalım. Özellikle de Derya seninle. Siz dua edin Yiğit'in başına bir şey gelmesin. Allah korusun. Lan ne Allah korusun ya? Ne Allah korusun? Siz onca yiyin. Ondan sonra olmayacak duayı amin deyin. İnşallah korur. Ne oluyor ya? Biriniz anlatsanıza bir şey. Ya, ne bileyim. Kaçırmışlar. Sonra. Nihat Bey. Ne var Cüneyt? Hakkı Bey arıyor efendim. Efendim Hakkı Bey. Ha. Nihat ne yaptınız? Çözünüz mü meseleyi? Sorgu daha devam ediyor. Benim elimden kim kurtulmuş da bu kurtulsun. Elinde sonunda konuşacak. Bana bak Nihat. Ben bu işi Yiğit'in yaptığından şüpheliyim. Abi bize 24 saat müddet verdi. 24 saat içinde bu işi yap failini bulamazsak abi hepimizin canını okuyacak. Merak etme Hakkı Bey. Ben iş emniyet tarafından da soruşturuyorum. Eninde sonunda delili kanıtlı bulacağım o haini. <laughs> Emir gelecek şimdi. Bir hal var sende. Ay yok canım. Cık. Var işte görüyorum. Bir tuhafsın. Emir nerede? Emir de yok zaten ortada. Ben biliyorum. Beni böyle hayat daha sende bir başıma bırakıp gitmezdi. Bak bebek Seliha anne Aklıma bin bir türlü şey geliyor. Düştüm mü kalktım mı ne oldu? Bak Allah aşkına bir şey varsa söyle bana. Ya olmadı. Kendi kendine tribe sokuyorsun tuhaf olacağım tabii. Her gün bir arkadaşımın intihar teşebbüs haberini almıyorum. Ben de insanım. Ayrıca Emir beni aradı, ben gelme dedim. Ben refakat çıkalarım dedim, sen git Elif'e bak dedim. Görev dağılımı yaptık. Asayiş Berkemal yani. Bir terslik yok yani değil mi? Biraz daha soru sorarsan elimin tersi var, o geliyor. Yok bir terslik. İyileşmene bak. Bak Elif için, kendin için, bizim için. Dinlen biraz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.